Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün arıyı %100 oğuldan vazgeçirmenin en basit yöntemini sizinle paylaşacağım. Bu yöntem internet siteleri üzerinde ya da YouTube'da hiç karşılaşmadığım bir yöntem. Tabii bu yöntemlere başvurmak en son yapılması gereken şeylerdir. En iyi arıcı arısını oğula meylettirmeyen arıcıdır. Bunu unutmamak gerek. Ama ben bunu özellikle haftada bir arılarına uğrayıp ben oğullarımı kaçırmak istemiyorum. Arılarım oğul vermesin. Ben oğul vermesini istemiyorum. Yani olur da oğula giderse zaten alamam. Arılar boşa gider diyen arıcılar için anlatıyorum. Yöntemimiz çok basit. Düşünelim ki bu arımız yüzük yaptı. Yüzük yapan arının içerisinden 3 çıta bölme alıyoruz. 3 çıta bölmemizi hemen arının sağına ya da soluna indiriyoruz. Daha sonra şu arımız meyletmiş ya, bu arıyı buradan kaldırıp arılıkta bir yere indiriyoruz. Böldüğümüz bölmeyi ise bu arının yerine indiriyoruz. Bunu yapma nedenimiz dışarıdaki bütün tarlacıların %80'i kendi bölmesine gelip bölme yoğun bir arı potansiyeline sahip olurken meyleden arımızın yüksüklerini kestikten sonra arılıkta bir yere indirdiğimiz arı ise tarlacı kaybettiği için tekrardan yüzük yapmayacaktır ve oğula gitmeyecektir. İçerisinde yumurta kapalı açık larvalar olduğu için de kendisine aynı gün içerisinde ve bir hafta içerisinde yoğun bir şekilde patlayan arılar, yani yeni yeni çıkmış arılar kovana müdahil olacak ve arı tekrardan güçlenip ana arı da aynı gün yumurtadan kesilmediği için, tabi bu işlemi ana arı yumurtadan kesilmeden önce yapmanız gerek. Aksi takdirde bir işe yaramaz. Ana arı da yumurtadan kesilmediği için direkt yumurta faaliyetine devam edecek ve hiçbir şekilde arıda bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tabi arı biraz zayıflar ama zayıflasa bile oğula gitmesinden iyidir diye düşünüyorum. Çünkü oğula giderse bir de haftada bir bakım yapıyorsanız bu arıları kaçırabilirsiniz, oğullarınızı. Ve buradaki bölmeyi de şöyle söyleyeyim. Tabi bundan önce şunu da belirteyim. Arılara yüksük yaptıran arı tarlacı arıdır. O yüzden tarlacı arıyı ne kadar kısıtlarsanız meyleden arıdan, arının yüzük yapmasını da o şekilde kısıtlamış olursunuz, engellemiş olursunuz. Bu yöntem birebir tutan bir yöntemdir. %100 hiçbir eksiği olmadan tutan bir yöntemdir. Yalnız bu yöntemde havanın sıcak olduğu zamanlarda yapılması gerek. Aksi takdirde Kaldırıp götürdüğünüz kovanın mevcudu azalacağından dolayı soğuk havalarda az da olsa yavru çürütme ihtimali olabilir. Bu ihtimali de göz ardı etmemek gerek. Ona göre bir düzen vermemiz gerek. Dediğim gibi arıyı buradan kaldırıyoruz. Arılıkta bir yere indiriyoruz. Bölmemiz burada. Bölmemiz yüzük yaptıktan sonra arımızın yüksüklerini, yani bölmemizin yüksüklerini kesiyoruz ve bölmede 3 tane yüksük bırakıyoruz. Oğula meyilli arıdan ana arı üretmemek için yüksükler 3 tane bırakıldıktan sonra arılığımızın içerisinde damızlık olan arılarımızdan 3 tane larvayı getirip bölmemizin içerisindeki yüksüğün larvasını aldıktan sonra yüksüğe damızlık arının larvasını transfer ediyoruz ve arının damızlık arılardan ana arı çıkarmasını sağlıyoruz. Aksi takdirde arımızın hepsi bu şekilde bölmeler yaparsak oğula meyilli arılardan bölme olduğu için anaları da oğula meyilli olur ve arılardan verim alamayız. O yüzden damızlık arılarınızı seçip o yüksüklere transfer yapabilirsiniz. Bu yöntem gerçekten uyguladığım zaten benim arılar çok oğula meyleden arılar değiller ki meyletseler dahi bunun önlemini alıyorum çok önceden. Her gün arının içerisindeyim. Tabii bizde de oğula meyleden arılar oluyor. Arı çoğalttığım zaman zaten ben kendim arıyı oğula meylettiriyorum. Ama arılığına haftada bir giden bir arıcı kesinlikle bu yöntemi uygularsa çok memnun kalacaktır. Bunun dışında çok farklı yöntemler var. Yüksük kesme, silkeleme, arıyı direktmen kovan içerisine sirkeleme, yani oğulu kendi asıl kovanına silkeleme. Bayağı bir yöntem var ama bu benim şu anda anlattığım yöntem arılığına haftada bir giden arıcılar için olmazsa olmaz bir şeydir. Umuyorum bu bilgi hepinize yardımcı olacaktır. Çünkü bu benim gözümde değerli bir bilgi. Bugün bir abim var, değerli bir abim. O aradı ve arıları oğula meyletmişti. Ona söyledim. Daha sonra da bunu sizinle de paylaşmak istedim. Herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.